Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bir şey göstermek için videoya geçtim. İngilizce bir tane video vardı. Ben aynı videoyu çekeceğim aslında. Pek bir fark yok. Öncelikle şu bloğu kırdıktan sonra bütün end portalını doldurur, dolduracağım. Şu son. Ondan sonra ortadakini kırmamız lazım. Ama nasıl kıracağım ben? Şunu kırdık. Ve obsidyen almamız lazım. Aşağıdan almıştım ben obsidiyeni. Anlaşıldı. Buraya yazmadan bulamayacağız. Hmm. Obsidyen çıktı. Şimdi bunu buraya koyacağız. Tekrar koyacağız. Ondan sonra da burayı yaktı, yaktığımızda portal çalışmayacak. Ne normal bir şey bu. Ancak şurayı kırmamız lazım. Eğer burayı kırarsak da portal gidiyor. Bunu Java sürümünde yapmanız lazım ama. Yani burayı kırdığımızda bütün portal gidiyor. Yani burayı da yakabiliyoruz.